Konya Tarım Fuarı'ndan herkese merhaba. Bugün Profi Traktör Türkiye olarak çiftçilerimizin en çok kullandığı kelimeleri soracağız. Hadi gelin. Çiftçilerimizin en çok kullandığı kelimeler.
Çiftçilerimizin en çok kullandığı kelimeler. Bu sene yağışlar nasıl olacak? Ee...
Bugün yağmurlama sermem gerek.
Çiftçimizin kullandığı kelime yeni senesi var. Bu sene olmadı. Yeni sene Allah bereket versin. Allah
Allah çok versin, çok yiyelim, çok kazanalım, çok çalışalım. Hepsi bu.
Çiftçimizin en çok kullandığı kelime hayvanları sağma alıyorum, sağıyorum.
Allah bu sene perişanız, kıtlık var dediler.
Bu sene battık.
Çiftçilerimizin sık kullandığı kelime.
E, paramız olsa da tohum alsak, gübre alsak, mazda alsak onları söylüyoruz. Başka ne yapacağız?
Bu yıl inşallah borçtan kurtulacağız.
Kurtarmıyor.
Bu sene bu işi bırakacağım.
Kredi onaylansın bakarız.
Tuna, çiftçilerimizin en sık kullandığı kelime.
Çapalama.
Sulama.